Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün size bir cuma vlogu çekelim dedik. Amcamın bize hediye olarak Bolu'dan getirdiği fındıklar.
Evet, bakkala alışverişe gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de e, haşlama yapalım. Akşam yemeğini de hazır etmiş bulunmaktayım. Kusura bakmayın, yeni şey yaptığımda pek konuşmayı beceremiyorum daha yeni olduğum için. Siz neler yaptınız akşam yemeği? Evet, yemeğimiz hazır. Arkadaşlar, e, geçenki videomda maydanozları ekmiştik ve maydanozdan bitmişti. Ne yazık ki domuz gelmiş, kazmış gitmiş. Ve şimdi de ceviz silkmeye başladık. Cevizlerimiz artık olmuş. Arkadaşlar, ceviz hasatımız şimdilik bir ağaçtan e, yarım çuval. Şöyle göstereyim. E, daha bir yarım çuval daha çıkar ağacımızdan. İki tane daha ağaç kaldı. Onları da yarın silkeceğiz. E, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, Bana abone olmayı ve destek olmayı lütfen unutmayın. Hayırlı akşamlar.